Şimdi bugün arkadaşlar bir olay anlatacağım. Öncesinde Hülya'ya konuşayım. Hülya neden gitti? Hülya gitti. Bebekleri götürmek için ben de iki tane çocuk yapınca alacağıyla şüphelendim. Biri çocuk biri bebek götürdü. Boşanmak üzere ben de sürekli ortam yapıyordu. Çocuğa saldırıyordu Beytül'e. Ben de ses çıkarıyordum. Kavga gürültü çıkarıp öyle kaçacaktı. Neden? Deşifre oldular. Kendini gizliyor ve çocuğu ve bebeği elinde silah olarak koz olarak tutuyor. Batı şeytana çok dikkat edin. Daha büyük saldırılar var. Karşımızda Şennur. Bugün hortumu almış, bizim hortumu. Kapının önünü sürüyor, yıkıyor. Sokaktan ben geçerim yağmur yağma hesap yapıyor. Şennur büyücü. Rukiye'de duş yapıyor. Bu saat 6'da gelir, tuvalete girer, yağmur yağsın. Neden? Tayyip Deccal'i artık tahammülü yok. Dünyada bekleyecek zamanı yok. Çok yeterince zaman kaybetmiş. Evi basmak için yol yapıyor. Buna zemin olarak ta yıllar önce 10, 15, 20 yıl önce zina yasasını suç olmaktan çıkarıyor. Niye? Savcılar operasyon yapamıyor. Eli kolunu bağlamış yani. Derin devlet dini ortadan kaldırmaya çalışıyor. Bu da yetmiyor mu? Yetiyor. Şimdi bak, Sezer'in 500 milyara yakın parası var. Hep Seda'yı satarak kazanmış. Tır alacaktı. Ben deşifre ettim. Tayyip'te böyle İran grubunda çok zengin var. Zennure Güneş. O da çok nakiti var. 3 katlı ev bir de arsa. Bu şeytanları bilin, tanıyın. Bunlar gizli zenginler. Dedi Sezer'in arayı düzelt. Bu sen sattın diye ara düzeldi, hesap yapalım. Tutturamadı. Deccal çok büyük tehlike. Çok büyük oyunlar oynuyor. Büyük saldırılar geliyor. Hazır olun.